Dövüş oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım. İyiyim aslında, çok iyiyim. Karakter olarak bunu seçeceğim. Karşıya da şöyle güzel güçlü bir karakter seçtim. Al bunu seçtim, bu güzel. Fight. Bir de bir dakika interneti kapatayım. Hemencik bazen bir dakika reklam geldi sadece.
Ready.
Başlıyoruz.
Fight.
Dur. Evet. Gel gel gel. Of. Uy, adam bana iyi çaktı. Tamam tamam ben. Dur hocam dur. Hocam dur. Abi adam çok güçlü. Allah ne oldu lan? Anca gel bir de yakından dövüş yapalım. Al lan. Hocam. Oo, dur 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 kaçabil. Oğlum sana hayırdır lan. Uy çok güzel. He hayırdır oğlum sana, bekle bekle. Hop dur. Çok kötü oldu. Oğlum sana da al. Alır mısın şunu? Hop haber. İyi, iyi geçirdi bana, iyi geçirdi. Oğlum tamam lan. Yakından dövüşse tamam. Uzaktan dövüş olmuyor kral ya. Değil mi? Olmuyor değil mi? Kral olmuyor öyle ya. Ayıp oluyor birazcık. Ayıp oluyor birazcık. Sanki biraz ayıp oluyor. Çok ayıp oluyor. Eh, bu bossmuşmuş. Bak şu an biz boş ses boss boss bu. Sen boss musun canım? Al sana boss. Sana boss. Sen bosssan ben de seni bozarım.
Oğlum bak. Boşuna hareket etme oğlum. Çünkü yenileceksin. Oğlum bak seni var ya şimdi hop vallahi daha yetişemiyor bile. Oo. Oo bak bu kalkan çekiyor. Oğlum şimdi senin var ya. Kardeş selam selam ya. Oo dövdü iyi, iyi bizi ha. İyi dövdü bizi. Ama şimdi dövme sırası. Oo kardeş dur. Karınca. Kardeş dur orada bakayım. Dur dur. Of bu da yaptı ulti. Kardeş tamam. Sıkıntı yok. Ne oldu? Sıkıntı yok bizde. Bizde sıkıntı yok. Öyle yenilirsin oğlum. Sıkıntı yok bizde. Hocam dur ama ayıp oluyor ya. Hiç öyle olur mu? Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Oğlum bak benim sinirimi bozma. Ayıp oluyor dediysem ayıp oluyor lan. Haha. Oğlum daha özel güç kullanmadım. Bekle bekle. Özel güç kullanmadım daha. Kardeş. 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 Hayırdır kardeş? Sıkıntı mı var söyle. Sıkıntı varsa söyle. Ne oldu lan? Oh, çok basit. Ya zırt. Ya ha. Sen beni yenecek misin? Gel yen. Gel yen bakayım, bekle. Sadece bekler misin? Gel yen bakayım. Gel yen bakayım. Hadi gel. Gel yen bakayım gel. Gel yen bakayım gel. Çok şey değişti. Ha. Gel yen bakayım lan, gel yen oğlum. Ne oldu lan kral biz. Hoppala. Kalkanı çekerim seni de döverim kardeş. Hoppala yandan. Hoppala selamünaleyküm. Yenecekmişmiş beni mişmiş. Onu yapacakmışmış.
Hoppala. Dur orada. Dur orada. Dur orada. Dur orada. Oğlum sen nesin ki? Nesin oğlum sen? Yandan çıkarım hop hop. Oğlum. <laughs> Aha. Dünyanın en basit şeyi ya. Dur. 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 Dur ama dur bak. Sonra kötü olacak. Sonra kötü olacak dedim mi? Oo, iyi patakladı bizi. Şimdi pataklama sırası bizde. Pataklama sırası bizde. Sonra tekrar bizde. Of, oo, hocam. Dur. Nereye gidiyor? Dur, dur, dur. Basit. Ya aynen bu beni mi yenecek? Gözünü seveyim ya. Hocam dur. Hocam dur. Hayırdır oğlum sen? Of dur. Oldum iki defa arka arkaya. Atma ama ayıp oluyor ha. Öyle biraz ayıp oldu bekle. Öyle ayıp oldu şimdi ben. Kardeşim sadece dur bekle. Ama bu en güçlüsü olabilir söyleyeyim çünkü bayağı zorladı beni. Of dur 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 kral dur. Kral dur. Dur kral. Dur kral. Kral dur. Kral dur bakayım. Oo. Kral birazcık ayıp oluyor. Oğlum bak benim sinirimi bozma. En güçlüsü bu sanırım. <laughs> Evet ya en güçlüsü bu. Ya he anca konuş zaten. Bak lan bu sefer şeye dönüşmeyeceğim lan. Efsaneviye dönüşmeden seni yeneceğim oğlum. Dönüşmeden seni yeneceğim lan. O süper şeye dönüşmeden seni yeneceğim. Ama güçlü söyleyeyim. Güçlüysen ben neyim oğlum?
Hayırdır oğlum sana? <laughs> Basitti. Ya bir şey zorlamıyor yani. Zorlamadığına eminim. Ne haber canım? İyisindir inşallah. Burada bunlar gerçek oyuncu değil. N P C. N P C. Yapay zeka. Hocam dur dur. Ya şimdi var ya. Ama zorladı bu biraz. Ama çok zorlamadı, şimdi ölüyor hemen. Bing. Bir vuruş. Bir vuruş sadece. Ama benim karakter de süper ha. Bir karakter değiştirek. Oo, boss'a gelmişiz. Vay. Hayır, karakter değiştiremedik. Oğlum. Bak. Hop ama ama dur dur. Durur musun? Bak dur. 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 Dur, gözünü seveyim dur. Of of of. Çok zor. En zoru buydu. Bunu kalkan çekerek birazcık şey yapacağım. Bu çok zor çünkü. Dur dur dur. Dur oğlum, dur artık. Dur lan, yeter yeter oğlum. Aha. Of, gelme, dur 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 dur. Kral dur, kral dur. Wow. Oğlum. Seni var ya ben paramparça edeceğim. Oğlum seni ben paramparça edeceğim lan. Dur dur. Hocam dur. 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 Kral dur. Kral dur. Çok basitti. Oğlum karışmayacağım ben bana. Oğlum bana karışmayacağım lan. Bana karışmayacağım. <laughs> Bu ne?
Ready. Fight.
Dur, dur kral, sakin ol kral. Sakin ol kral. Kral sakin ol. Sakin ol kral, dur. Kral dur, tamam. Dur kral dur kral dur. Bak sana da iPhone on beş Pro Max alacağız. Ama döverek alacağız. Çünkü başka şekilde olmuyor canım, anladın mı? Böyle lazer çıkarmakla olmuyor işte. Oğlum bak tık. Bitti. Bir vuruş sadece. Bir daha bir tuşa bastım. Evet, bitti. Of of çok. Hocam dur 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 dur. Dur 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 ama dur dedim ben sana. Hadi ben kaçar. Ben kaçar. <laughs> Ben kaçar. Ben kaçar. Bunda bir şey bile yapmadım. Neyse, videomuz buraya kadar gelsin çünkü bayağı uzun oldu. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.